Ünlü şarkıcı Mabel Matiz, İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı suç duyurusunun ardından tutuklandı. Gözaltı işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece hakkında tutuklama kararını verilen sanatçı, Türkiye gündeminde ilk sırasında yer aldı. Sanat dünyasında farklı tarzı, kendine özgü yorumları ve özellikle gençler arasında büyük bir hayran kitlesine sahip olan Mabel Matiz, son dönemde yayınladığı Perperişan adlı şarkısıyla yeniden tartışmaların odağına yerleşmiş, şarkıda yer alan bazı ifadeler sosyal medyada müstehcenlik iddialarıyla gündeme gelmişti. Binlerce kişi eseri savunurken bir o kadar kişi de tepki göstermişti. İlk olarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girdi. Bakanlık 5651 sayılı kanun kapsamında kamu düzeni ve genel sağlık gerekçelerini öne sürerek şarkıya erişim engeli talep etti. Bu talebin kabul edilmesiyle birlikte Perperişan isimli şarkı Türkiye'de erişim engeli geldi. Ardından İçişleri Bakanlığı da konuyla ilgili açıklama yaparak Mabel Matiz hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulduğu duyuruldu. Yapılan açıklamada toplumsal değerlerimizi zedeleyen, müstehcen içeriklerin yayılmasına sebep olan her türlü girişime karşı kararlılıkla mücadele edilecektir ifadelerine yer verdi. Bu gelişmelerin ardından sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bir kesim Mabel Matiz'in sanatını ve ifade özgürlüğünü savunurken diğer kesim ise şarkının gençler üzerinde olumsuz etkiler bırakabileceğini öne sürerek bakanlıkların kararını destekledi. Twitter, Instagram ve TikTok gibi platformlarda konuya dair yüz binlerce paylaşım yapıldı. Tutuklama kararı haberi geldiğinde ise tartışmalar daha da alevlendi. Sanatçının özgürlüğünün kısıtlanmasının ifade özgürlüğünün darbe olduğunu savunan çok sayıda kullanıcı Mabel Matiz etiketiyle gündem oluşturdu. Öte yandan sanat adı altında toplumsal değerlere zarar verilemez görüşünü de dile getirenler de oldu. Mabel Matiz'in avukatları ise konuyla ilgili kısa bir açıklama yaptı. Açıklamada sanatçının şarkılarında herhangi bir suç unsuru bulunmadığını, ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini savundu. Ayrıca tutuklama kararına itiraz edileceği bildirildi. Tutuklama kararının ardından sanat dünyasından da tepkiler gecikmedi. Birçok ünlü isim Mabel Matiz'e destek mesajları yayınladı. Bazı sanatçılar bu olayın Türkiye'de sanat özgürlüğü açısından kaygı verici bir gelişme olduğunu dile getirdi. Konserlerinde her zaman özgürlük ve eşitlik vurgusunu yapan Mabel Matiz'in tutuklanması sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da yankı buldu. Şimdi gözler yargı sürecinde. Sizce sevgili dostlar, bu doğru bir karar mıydı? Bana soracak olursanız eğer, bahsedilen şarkıyı ben de dinledim ve oldukça utandım diyebilirim. Şahsen böyle bir şarkının nasıl yazıldığı, hangi mantıkla yazıldığını ben de anlamadım. Sizler de değerli düşüncelerinizi aşağıda bırakabilirsiniz. Sizce doğru karar mı yoksa yanlış mı?